Fakirliğin faziletleri. Ey aziz! Cömertliğin fayda ve faziletlerini anlattım. Fakirliğin de birkaç faziletini söyleyeyim. Fakirlik mi yoksa zenginlik mi daha iyidir öğren. Gerçi cömertliğin faziletleri anlatılanlardan ibaret değildir. Daha fazladır. Bir ambar buğdayın özelliğiyle bir avuç buğdayınki aynı olduğundan gerisini sen anla. Ey aziz! Hak Teâlâ kalbini bütün nefsani kötülükten ve cismani karanlıktan temizlesin. Devam eden sonsuz hayırlar nedir dersen söyleyelim. Fakirlik denen şey gizli ve derin bir padişahlıktır. Fakirlerden başka kimse bunun lezzetini bilmez. Sultan İbrahim bin Ethem şöyle der: Fakirlerin zevk ve sefası zorla ele geçseydi, dünya sultanları ordularıyla bunu fakirlerden alırdı. Fakirler cennette birer padişah olsa gerektir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ise şöyle buyurmuştur. Miraç gecesi bana cenneti gösterdiler. Oranın ehlinin çoğunluk itibariyle fakirlerden oluştuğunu gördüm. Sonra da cehennemi gösterdiler. Oradakilerin de çoğunlukla kadın olduğunu gördüm. Fakirlere sultan denmesi şu manaya gelir. Fakirler şeytana kul olmaktan kurtulup hür olmuşlardır. Şeytandan bağımsızdırlar. Zenginler şeytanın kullarıdır. Çünkü şeytanın yedi bağıyla bağlanıp esir olmuşlardır. Hak Teâlâ şeytanın bu yedi bağını Kur'an-ı Kerim'de Ali İmran Suresi 14. ayeti kerimede açıklar. Kadınlar, oğullar, yük yük altın ve gümüş, salma atlar, davarlar ve ekinler gibi nefsin şiddetle arzuladığı şeyler insana süslü gösterildi. Bunlar dünya hayatının geçici menfaatleridir. Halbuki varılacak güzel yer Allah'ın katındadır. Şeytan, ayette bildirilen kementlerle zenginleri bağlar. Gönüllerini dünyanın mallarıyla meşgul eder. Bundan böyle şeytan onları salmaz. Allah'ın yardımı olmadan zenginlerin bu bağlardan kurtulması mümkün değildir. Allah onlardan razı olsun. Hazreti Ebu Bekir ve diğer sahabiler mallarının hepsini hak yoluna verip Allah'ın rızasına erdiler.
Allah ondan razı olsun. Hazreti Ebu Bekir, Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme 80.000 altın getirip verir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bunları alıp fakirlere dağıtır. Fakirlik zararlı ve kötü bir hal olsaydı, kainatın efendisi ve iftiharı Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem fakirliği tercih etmezdi. Zenginlik iyi bir şey olsaydı Allah Celle Celaluhu kafir olana yiyecek ekmek vermezdi. Akıllı olan buradan anlar ki fakirlik büyük saadet ve Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sıfatıdır. Böyle olduğu için Allah dostları mallarının hepsini fakirlere paylaştırmış, kendileri de fakirliği seçmişlerdir. Hak Teâlâ kıyamet gününde fakir kullarını çağırıp şöyle buyuracaktır. Ey benim kullarım! Dünyada size dünyalık vermedim. Sizi fakir kıldım. Bu sizi sevmediğimden değil, belki sevdiğim için böyle oldu. Sizi çok sevdiğim Muhammed'in sıfatıyla sıfatlandırdım. Bugün onun ümmetinden olasınız diye. Ey fakir kullarım! Dünyada size fazla mal verseydim, bugün hesabınız ağır ve zor olacaktı. Kıyamet gününün sıkıntısını çekmenizi istemedim. Bakın, zenginler nasıl zor hesap verecek, görün. Ey fakir kullarım! Sizi dünyada fakir kıldımsa, bugün zengin edip ihtiyaçlarınızın hepsini karşılıyorum. İşte cennet sizindir. İstediğinize girin. Ey biçare! Ey kendini dünya ve şeytana esir etmiş zavallı! Kişinin 1000 yıl ömrü olsa, bunu aç ve çıplak geçirse, bu verilecek olan makama göre yine azdır. Arifler bu mertebeyi bildiklerinden padişahlığı bırakıp fakirliği yaşamışlar.